Merhaba.
Bu ne lan? Yüz insan eski sevgilisini aradı diyor. Niye böyle bir şey yapmış ki?
Sorarım tabii ki. Arkadaşlık önemlidir.
Twitter'daki büyü olaylarını okudu mu? Büyü olayı ne lan? Bul bakayım, büyü olayı varmış Twitter'da.
Hacı, bu aralar çok konuşuluyor.
Ne o büyü olayı?
Böyle cinli minli olaylar varmış.
Ben sevmem öyle cinli olayları ya. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah, aziz mübarek gün.
Neymiş ki büyü olayı?
Ama böyle full yazı ya, okuyacağım mı ki? Baya uzun.
Git sen oku, bize özet anlat.
Tamam.
Olsaydı. <laughs> Eski sevgilim olsaydı arardım.
Uzun zamandır ciddi bir şey olmadığı için kim arayacak?
Soramam. Çünkü eski sevgilim yok.
Hiç eski sevgilim olmadı biliyor musun?
Eski sevgilim olmadı, bu yüzden arayamam.
Eski sevgilim yok, ilk sevgilimle evlendim.
Eski sevgilimi arayamam da eski eşimi arayabilirim ama.
Hmm. Yani aramasam daha iyi olur. Aramasam daha iyi olur şu an. Bir dakika.
Oğlum bu Sıkıntılı bir durum, eski sevgili arama işi.
Yok, annem.
Numarasını sildim. Numarası olmadığı için şu an iletişime geçemeyeceğim kendisiyle.
Abicim senin o numarasını kalbinden silememişsin gibi bir izlenimim var ama.
Eski sevgilim. Ah. Wow.
Bunun imkanı yok.
O kadar mümkün olmayan bir şey ki.
Bu çok zor. O hayatta soramam.
Yeni atlatıyorum o süreci aslında. Onun için hani şu an onu aramam kendime yapacağım bir kötülük olur. Onun için bunu yapmak istemiyorum.
Sorayım mı? Benim kırgın olmam lazım. Aldatıldım.
<laughs> Çok kötü çünkü şu anda dışarıdan sevgilim beni bekliyor. <laughs> Çok olaylı bir eski sevgili durumum var yani.
Şu hangisi daha az tehlikeli olur diye bakıyorum da o yüzden kusura bakmayın.
Bunu hayır, yapamam.
Soramam.
Olmaz ya.
Yok.
Soramam. Evliyim.
Hiçbiriyle hiçbir şekilde tekrar diyalog kurmak istemem.
Sizin için olması bırak, kimse için aramam yani. Ölüyor olsam da aramam büyük ihtimalle. Çünkü benim için geçmişte olan ilişki...
Ya ölüyor olsan ararsın kanka şimdi. Öyle, o kadar da...
yani Bir şey yok ya, ben öyle yaşıyorum.
Soramam çünkü numarasını sildim. Direkt sildim hayatımdan komple.
Aramam çok yanlış şeylere yol açabileceği için e, aramayı tercih etmiyorum açıkçası. Çünkü sonrasında sıkıntı yaşarım. Hani durumu açıklasam da bu sefer e, şey yapar. Bana karşı kötü olur.
Yapamam çünkü numarası yok.
Arardım ama şu anki ilişkim çok kötüye gidebilir muhtemelen. Arar, ararsam.
Sorarım ama şu an numarası olmadığı için biraz zor olur.
Ararım, niye aramayayım?
Davalık olmazsak sorarım.
Bir harf söyleyin, onu arayayım.
Mazide kalmış.
Vodafone'a kayıtlı böyle bir numara yoktur.
Meşgule attı.
Vay şerefsiz, Turkcell'e geçmiş diyor.
Direkt meşgule attı.
Umarım çekimden sonra aramaz, şu an açmazsa. De insan açmıyor telefonu. <laughs> Şansın vardı, onu da kaybettin.
Alo.
Kapandı. Daha arayayım mı?
Arama kızım, işte kapattı. Reddet.
Kendiliğinden kapandı. Mutsuz vaka mıyız şu an <laughs> galiba. Ama yok yani, girse çevrimiçi falan olsa görürüm.
Yok. Korktum. <laughs> Korktum, ben kapattım. Maalesef yani bunu tahmin etmiştim.
Oğlum burada insan hepsi yapay zeka ile yapılmış gibi duruyor ya.
Bloklandım mı acaba ben ya?
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
Öyle durmuyor mu ya?
Engellemiş.
Lan hepsi yapay zeka ile yapılmış gibi, tövbe estağfurullah. Video gerçek değil mi?
Başka birini arayayım bir tane.
Gerçek.
<laughs> Zaten aynı şeyleri söylüyorum. Hiç demeyeceğim ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Çalışıyordur şimdi ya. O beni bıraktı anasını satayım. <laughs> Seninle... Ya bir de böyle bir şey var. Ben hayır arkadaşlar, burada bir slow motion girin. Ya kilolu insan sevmeye hakkı yok mu arkadaşlar? Hani biz de insanız, bizim de kalbim. Oğlum benim de burada bir kalbim.
Oğlum sen o kadar kilolu değilsin ki ya. Bu edebiyatı bırak. Senden bir yirmi otuz kilo fazlası olan adam yapsın ya.
Arada bir şuraya falan karışıyor ama <laughs> alan büyük. Ne yapayım yani, biz aşık olmaya şeyimiz yok mu? Kiminle bir yakınlık başlasa şey diyorlar işte. Seninle arkadaş olmayı tercih ederim. Çünkü senin kaybedeceği... Yani
Ayıp daha kilolu.
Kaybetmek istemiyorum. O kadar iyisin falan. Oğlum ben ne ömür boyu böyle mi kalacağım kaybetmek istemiyorsunuz diye.
Alo.
Alo.
Kübra merhaba.
Merhaba, buyurun.
Yasin ben, numaramı sildi falan. Normal tamam.
Kim?
Yasin ben, Yasin.
Ha Yasin. Şey Ayhan değil mi?
Evet.
Alo.
Yasin Ayhan değil mi?
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun Ayça? Hatırladın mı beni?
Alo.
Ne haber Şuşu?
Günaydın.
Günaydın.
Bunlar akşam bira içerler hocam. Ben bu konuşmadan onu anladım.
Ne haber, keyfin nasıl?
İdare edersen.
İyidir.
İdare eder çünkü senden ayrıldıktan sonra hiçbir şey yoluna gitmedi.
Naz ne haber?
Ben de iyi diyeyim iyi olsun ama bok gibiyim aslında.
İyiyim Batucuğum, sen ne yapıyorsun?
İyi ne olsun. <laughs> Şok mu oldun?
<laughs>
Alo.
Alo.
Alo. Arama demedim mi kızım?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum. Ne oldu? Efendim?
Ee, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Oğlum çok heyecanlı. Bak ben size bunların hangi ilişkilerin kurtarılabilir, hala görüşülebilir, hangilerinin asla görüşülemez olduğunu söyleyeyim.
Hasta mısın?
Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu kurtarılabilir bir ilişkiydi.
Haber Ezgi?
İyi, sen?
Hasta mısın?
Nasıl aramız bizim? Keyfin yerinde mi? Arkadaş mıyız yani? İyiyiz değil mi? Sıkıntı yok.
Evet.
Bu kurtarılabilir.
Tam öyle onu sormak istedim.
Ya ne oldu? Bak gerçekten çok acayip rüyalar gördüm.
Ben de ben de.
Ben bir şey falan mı paylaştım bilmeden?
Biz arkadaşız değil mi hala?
Nasıl yani, evet.
Tamam. Tamam.
Kurtarılabilir, kurtarılabilir.
Arayacağım seni sonra, tamam mı?
Aa Batu.
Arayacağım ben seni. Tamam. Teşekkür ettim.
Ama ne zaman? Akşam babamdayım.
Yok hayır. Yarım
Nasıl yani?
<laughs> saat ararım ben seni. Tamam.
Şimdi söylesen ne fark edecek? Ya yarım saat önce yarım saat sonra.
Çekimdeyim hayatım, arayacağım seni.
on beş dakika sonra. Olur mu?
Ya Batu.
Burası kesin olur oğlum. Bunlar ayrılmamış gibiler zaten. Yani ayrıldığın bir insan sana hala ya Batu diyebiliyorsa o iş bitmemiştir daha. Hadi bunlar barışsınlar.
Tamam arayacağım. Hadi
Bu, bu ikili barışsın acil.
Öpüyorum. Arayacağım, çok öpüyorum. Hadi görüşürüz, bay bay.
Gördünüz mü bakın erkekler bir gizem yarattığı zaman karşı taraf ne hale geliyor işte. Bunu yapamıyoruz işte. Bunu yaptırttığı için Literat kanalına çok teşekkür ederim.
Tamam.
Vallahi helal olsun.
Yok kapatmıyorum. <laughs> Hadi bay bay.
Peki şu an arkadaş mıyız?
Arkadaş mı? Barışma sürecinde değil miyiz?
Evet.
Niye bir anda böyle bir şey aradın?
Ya sadece... Hayır, sadece bir anda aklıma geldi.
Hala arkadaş mıyız?
Arkadaşız tabii ki.
Tamam, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Seni bir kez daha kullanıp atıyorum.
Merak ettim öyle.
Arkadaş?
Evet.
Benim gözümün nereye baktığımı görünüyor. Niye gözler yazıyorsunuz? Ben dümdüz karşıma bakıyorum oğlum.
Evet arkadaşı sıkıntı yok. Neden ki?
Ya hayır, sadece sormak için yani merak ettiğim için. Hani bir az...
Ha, böyle şey olma. <laughs> Yok senden helallik isteyeceğim falan.
Yok hayır.
O tribe girme kızım.
Sadece, ne haber, nasılsın? Senin halini hatırını sormak. Hem de bakayım dedim hala kırgın mı vesaire.
Lan oğlum az gül az.
Sordum.
Niye böyle utanıyorsun oğlum sen?
Burası olur.
Ben seni daha sonra arayayım mı?
Arkadaşız değil mi hala?
Bilemem.
Yani.
Bilmiyorum yani.
Arkadaş olarak kalıp konuşabiliriz yani değil mi?
Bu arama şu anda kaydediliyor.
Aa!
Aa böyle bir özellik mi var?
Oha bu nasıl özellik lan?
Android'de var. Android'de var bu sadece bu özellik.
Evet.
Hiç denemedim lan Google ben bunu.
Nasıl yani?
Apple patladı.
Bir dakika bir dakika.
Aa, veriyor
Android, benim de mi Android olmam lazım bu haberi vermesi için?
evet, Evet, evet.
Hayır, Deneyelim abi, ben seni arıyorum.
Çağrı abi ben
bir beni ara bakayım Android'den.
Ara Hasan ara, sen ara, benim şarjım az.
Arıyorum Çağrı abi seni.
Sen hep bir evdesin amına koyayım. Şarjını niye takmıyorsun ya?
Ya.
<laughs> Hani bütün konu bir tarafa, bütün konu bir tarafa.
Kayıt al Çağrı abi sen de.
Bende öyle bir özellik yok ama kayıt alma.
Vardır vardır.
Android'de
Asu.
Ali abi.
Lan Discord'dan mütle bari kendini.
Dur ben şuradan mütleyeyim kendimi. Heh mütledim.
Salak kulağıma geliyor sesin.
Şey tamam şu Konuşmadan mütledim.
Ya aptal. Konuşmadan niye mütledin? Nasıl duyacağım o zaman senin konuşmasını?
D J'yi mütle.
D J'yi mütlesene.
Heh tamam böyle konuş tamam.
Gugu.
Yoruluyorum ya. Asu oyun kur lan Asu. Alıyor musun kayda?
Sen almayacak mısın abi kaydı?
Lan gerizekalı benimki Android değil.
Tamam ben alıyorum o zaman. Alıyorum.
Arama kaydı şu anda sona erdi.
Bak bak Android oluyor bak.
Dur.
Senin kaydı alman lazım normalde de.
Bu arama şu anda kaydediliyor.
Ya kardeşim Discord bir sus lan. Hasan oğlum sen alsana kayda bir.
Heh, Aldım şu an kaydı başlattım.
Bir daha durdur başlat gelmedi.
Tamam durduruyorum. Benden gelmez abi. Senin yapman lazım onu.
Patladı Apple patladı.
Ben de yok oğlum kaydetmek ya.
Ben yapayım mı? Yapıyorum.
Gugu sen kime yapıyorsun?
Bu arama şu anda kaydediliyor.
Karaman'a.
Ya oğlum bu sesi niye bize veriyorsun ki?
Sen, Çağrı abi senin telefon vermiyor kayıt şeyi.
Siyah kayıt yerin yok.
Sen kayıt alacaksın bana gelecek onun bildirimi.
Oğlum öyle olmuyor.
Ya bak Hasan geri zekalısı bak yok yok yok.
bana veriyor.
Bizde yok diyorum özellik anladın mı? Yok.
He.
Öyle bir öyle bir şey yok. Varsa da ben bilmiyorum kayıt almayı.
Ben de-
Hasan sen aldın mı kayıt?
Ben şunu merak ediyorum.
Aldım.
Sen Hasan sen kayıt aldın mı konuşmamızı ben konuşurken?
Aldım.
Sana verdim bildirim.
Evet,
Bana bildirim gelmedi. Sana verdim Hasan.
Titreşim yaptı sadece. Bana titreşim yaptı.
Gugu sen beni ara, beni bir kayda alsana.
Tamam, ben arıyorum, arıyorum.
Beni bir ara. Discord'dan mütle kendini.
Tamam.
Gugu arıyor ya. Şimdi kafa siker bunu açmıyor. <laughs> Alo.
Oo bro nasıl iyi?
Oo Gugum ya. Hayırlı Ramazanlar da güzel kardeşim benim ya.
Eyvallah hayırlı Ramazanlar.
Lan tam seni arayacaktım ha.
Vallahi ben de seni arayacaktım ya.
Lan ne denk geldi, ne güzel denk geldik ya vallahi maşallah.
Oh iyi oldu.
Bu arama şu anda kaydediliyor.
Nasıl yani?
Şey e, sen nasıl iyi misin?
Ee, iyiyim. Ee, niye? Ka- Neyi vardı?
Senin bir şey vardı. Ev, evini kir- kiraya verecektin de nakit istiyordun kiradan kaçmak için değil mi?
Yo hiç öyle bir şey öyle bir şey değil olmadı. Öyle demedim.
Yok mu öyle bir şey?
Yok.
He.
Arama kaydı şu anda sona erdi.
Lan amına kodumu aramayı kaydediyorsun ya.
Yok hadi görüşürüz.
Lan ne aldın ağzımdan? <laughs> E bunun bildirimi geliyor Hasan. Seninki niye gelmiyor? Sen ekstra sapık bir insan olduğun için mi gelmiyor acaba? Onu ayarını mı yaptın acaba?
Hasan Bandicam'le aldı amına.
Root atmış root.
Nereden yaptın o ayarı? Şerefsiz.
Hasan mikrofonu kapalı amına koyayım aç.
Ya oğlum bu çocuk gerçek mi ya? Bu gerçekten bizim çocuklar niye bu kadar zorlarla iletişim kuruyor?
Hala kayıt alıyor Hasan.
Ne yapıyorsun? Benim ses kaydına mı attırıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Lan şerefsiz. Gel buraya. Kardeşimsin sen benim. Yaren W W W ikinci ayını kutlamış. Sanal düşmanınız üçüncü ayını kutlamış. Ee, çok teşekkür ederim. Amerk Sperti abone olmuş. Çok sağ olsun. Enes bin üç yüz yedi üçüncü ayını kutlamış. Alptekin üçüncü ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Eyvallah. Ee, J S A yüz T L göndermiş. Abim selamlar. İki gündür çok moralim bozuktu. Arabayla ufak bir kaza yaptım. Enerjimi yükselttim demiş. Çok geçmiş olsun Muracım. Eyvallah. Otomax beşte göndermiş. Burada da ekstralara para alıyorlar demiş. Geçmiş olsun. Backrooms oynayacağız. Bugün Backrooms'a başlayacağız. Sinop mantısı yedim Cemil'cim. on numaradır. Sinop mantısında böyle bir fındık fıstıklı fındıklı olanı var. Bir de yoğurtlu olan tarafı var. Şimdi gittim mi bir tabağa bölüyorlar ya ikiye Sinop mantısı yarım yarım. Bu şekilde yerim yani Sinop'ta özellikle. Ee, Gugu bu özellik kullandığım bir özellik mi? Kullandığım bir özellik mi? Cevizli cevizli.
İlk defa, ilk defa denedim ben de.
Cevizli cevizli.
Arayanım yok ki.
Sizde nasıl yok, ya bu?
Bizde yok dostum. Yok işte yok.
Arkadaş olarak iyi anlaşacağımızı düşünüyorum.
Yani <laughs> dalga mı geçiyorsun anlamadım ki. Arkadaşım
Olur. O ilişkiden de olur.
Aynen, Yakın değiliz ama en azından düşman da değiliz.
Yani, De geldiğimizde bir şekilde konuşabiliriz yani.
Doğru mu?
Hani.
Ha,
Hani çok da şey almayalım. Bunun olmaz, burası olmaz.
Update yapmak istedim de hani aramız nasıl, iyi miyiz, arkadaş mıyız?
Ee, sorun yok. Neden öyle düşündün ki?
Hiç merak ettim, sormak istedim.
Şaşırdım aramana birazcık.
Sen niye bunu sordun şimdi?
<laughs> Merak ettim seni. Hastaydın ya bir de.
İyi yapmışsın. Kırgın olmam mı gerekiyor?
Yo, olmaman <laughs> gerekiyor.
Yo, merak ediyorum sadece.
Olur, orası da olur.
Sorma, gerilme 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 merak ettim sadece. Hani bayağı üzülmüştün. Ben de hani ayıp ettiğimi düşünmüştüm. Sonrasında iyi miyiz kötü müyüz diye bir sorayım dedim.
Hayır, Sen aramazdım ya.
Tamam. <laughs> Bir farklılık yapayım dedim.
Neden ama merak, ben de şimdi sorularını merak ettim.
Burası olmuş zaten. Burası ayrılmamış. Hiç ayrılmamış bunlar.
Emin ol cevapları var bende de şu an e, cevap verecek durumda değilim. E, ben sana arayacağım tekrar yani. <laughs> Ne yaptırdınız bana?
Sosyal bir deneydeyim hayatım. Ben seni çıkınca arayayım.
<laughs> Biz tekrar evleniyormuşuz falan. <laughs> Saçma sapan bir şey çıkıyor. <laughs> Hayır abi.
Benim sana bir kızgınlık şeyim yok ki, durumum yok ki. Herhangi bir yani.
Yani evet, ben sana biraz kızgınım.
Şu an çok zaman geçti biliyorsunuz. İletişim
Abicim hoparlör yukarıda değil. Biraz önümüze tut.
Konuştuk konuşmadık bir şeyler oldu. Ben yine de zamanında e, bu tarz şeyler olduğu için özür diliyorum senden.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Durup dururken niye? Evet, merak etme hakikaten.
<laughs> Niye etmeyeyim? Aklıma geldi öyle.
Ha, iyi. Bu kadar mıydı?
Evet.
Bak olur bundan olur.
Sonra yine ararım ben seni.
Ne için?
Aradığımda söyleyeceğim.
Hayır ama söylemem lazım şimdi.
<laughs> Tamam, gerçekten söyleyeceğim. Birazdan arayacağım seni.
Oğlum biz erkek milleti de ne kadar meraklıyız ya harbiden. Harbiden ben de kapattırtmazdım o telefonu. Söyle ya derdim. İkinci bir kavga yaşanırdı. Arkadaşlık kavgası. Yani arkadaşlık da biterdi yani, anladın mı?
Ne için?
Kapatıyorum.
İyi misin? Niye bir sıkıntı olsun?
Merak ettim, sordum öyle yani.
Hayır. Nereden çıktı?
Ne bileyim, öyle bir düşünüyordum ve aklıma geldi. Aramak istedim. Hala arkadaş mıyız? İşte
Ya rüyamda gördüm ya. Bu rüyamda gördüm. Halin hatırın yerinde mi? İyi misin? Bu. Çok garip bir rüya gördüm. Bu.
Falan bunları öğrenmek için.
Yok, benim bir kırgınlığım yok.
Şimdi aramızda herhangi bir kırgınlık falan yok değil mi bizim şimdi?
Yok, niye?
Hiç öyle bir sorasım geldi.
Allah Allah.
Ha.
Ne oldu? Bir şey mi duydun?
Yok canım, duymadım bir şey. Öyle bir sorasım geldi. Yine denk geliriz çünkü elbet.
Kırgınlığım ya var tabii ki ama hani öyle şey değil.
Yani
Tamam, burası da olur. Kırgınlığım var tabii ki ama senin tamir edebileceğin boyutlarda şu an kırgınlığım.
Yaşanmış, konuşmuşumuz, sohbetimiz var yani.
Ya orası öyle de her şey yaşanmışlık olmuyor biliyorsun.
<laughs> Haklısın.
Ama özlemişim yani seni.
Aha! Olur işte oğlum bu, bu işte ol, bu çıkınca tekrar arayacak.
Sesini duyunca şöyle bir iyi geldi.
Evet. Seni, seni kırdığım için özür dilerim ya.
Hiç bahsetme bak buradan çocuk buradan çıkınca hiç sevgiline böyle bir programdan bahsetme. Öyle bir hallendim aradım de. Akşam da bir çay kahve içmeye, böyle bir pasta yemeye çıktığınız zaman üçüncü güne siz toparlarsınız bu ilişkiyi bence.
Çok zaman geçti ya. Artık zaten kalmadı öyle bir kırgınlık.
Bir daha deneyelim mi?
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Aa, amiral gemisi Gugu.
Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum.
Sesi güzelmiş ha.
Yüreğim Boşuna bekleme.
Tamam tamam. Yo yo. <laughs> Yok yok dur dur sakin ol.
Gururundan seni çok sevse de her şeye.
Bu videoyu görünce eski sevgilimi aradım, muhabbetteyiz. Ulan hiçbir şeyde kaç, hiçbir boşluk kaçırmıyorsunuz ha.